Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows sekiz nokta bir Pro'yu etkinleştirmeyi göstereceğim. Bunu etkinleştirmek için sizden bir program isteyecek. Bu programı indirmeniz gerek. İnternete girelim. Windows, Windows sekiz nokta bir etkinleştirme yazarsanız zaten ilk çıkan sayfada gireriz. Zaten videonun altında da linkini vereceğim ben size. Buradan programı indirelim arkadaşlar. Programı ben daha önce indirdim. Size göstermek amaçlı. Buradan normal indirme herhangi bir sitesinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Buradan indir, indirme çıkıyor ve indiriyorsunuz. Şu anda dokuz dakika diyor. Biz onu beklemeyelim. Ben indirdim programı. Gördüğünüz gibi program. Evet. Buradan buna tıklıyoruz. Evet, setup'ı burada. Setup'a tıklayıp RAR'dan çıkarıyor. Evet diyelim. Ve buradan next. Tekrar next. Hiçbir şey değiştirmeden next diyorum ben. Evet. Kurdu programı. Program masa üstünde gözükmüyor. Direkt C'den bulalım. Evet, C'ye girelim. Program files diyelim. Evet, program burada. Gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz ve evet diyoruz.
Diagnostics complete.
Incoming transmission.
Sensors are functioning normally.
Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. O kırmızı olana
Program complete.
tıklıyoruz. Etkinleştirdi. Şu anda Windows sekiz etkinleştirildi. Ve artık gördüğünüz gibi eğer görmek için de zaten buradan sistem özelliklerine girdiğimizde burada yazıyor. Windows etkinleştirildi. Kurmadan önce bakın ve kurduktan sonra bak. Evet. Gördüğünüz gibi temaları falan da var. Kendi temaları. Evet, buradan istediğiniz temayı kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız.